Yine çok farklı bir uygulama ve yine Denizli Emniyet Müdürü Zeki Bulut. Bulut, akıllı telefonlar için hazırlanan Denizli Polis uygulaması hakkında bilgiler verdi. Polis hizmetlerini vatandaşların ayağına götürerek kolaylık sağladıklarını söyleyen Bulut, program İstanbul'dan sonra ilk kez Denizli'de uygulanacak. Vatandaşın bize ulaşması demek, bizim daha güzel hizmet vermemiz demek diye konuştu.
Vatandaşları bilgilendirmek adına Denizli Emniyet Müdürlüğü'nün sosyal medyadaki çalışmalarına ağırlık veren Denizli Emniyet Müdürü Zeki Bulut, akıllı telefonlar için bir program hazırlattı. Mobil işletim sistemlerinde çalıştırılacak program sayesinde güvenlik güçleriyle ilgili her bilgiye ulaşılabiliyor. Denizli Polis adıyla kullanılan program ücretsiz olarak telefonlara yüklenebiliyor. Bu programla 155 ihbar hattına bile mesaj atılabiliyor. Hazırlanan uygulamada iletişim numaralarından polis merkez amirliklerine kadar haritalı olarak ve Denizli Emniyet Müdürlüğü ile ilgili birçok bilgiye ulaşılabiliyor. Uygulamayı ilk kez Denizli Gazetesi özel haberiyle duyururken, program hakkındaki ilk açıklamayı da Denizli Gazetesi ve DRT Haber sizlere özel Müdür Bulut'tan aldı. Uygulamada yanlış parklar sonucu otoparka çekilen araçlarda görülürken, programın İstanbul'dan sonra Denizli'de ilk olması nedeniyle büyük önem taşıdığına vurgu yapan Denizli Emniyet Müdürü Zeki Bulut, hizmeti vatandaşın ayağına götürebilmek bir yönetici için mutluluk vericidir dedi.
Tabii hizmeti vatandaşın ayağına götürebilmek bir yönetici için, bir idareci için çok güzel bir mutluluk. Biz de hizmetimizi vatandaşın artık bugün cep telefonu artık her vatandaşımızın elinde, her şeyi kolayca ulaşabileceği bir sistemsel hale dönüşmüş bir noktada bizim buradan yoksun kalmamız vatandaştan uzaklaşmamız demektir. Artık böyle çağımızın dönemi içerisinde zaman o kadar kıymetli ki bir emniyet müdürlüğüne gidip orada vakit harcayacağı bir süre belki bir saatini alacak ama bu bir saat çok kıymetli. İşte bu noktada biz de bu sistem dahilinde vatandaşın ayağına nasıl hizmet götürürüz? Bunun çalışmasını yapıyordu arkadaşlarımız. Sağ olsunlar, çok güzel bir çalışma oldu. Şu an tamamlandı. Vatandaşlarımız bütün taleplerini emniyete ilişkin araç sorgusundan ceza işlemlerine, şikayetlerinden taleplerine kadar her türlü işlemi, nereye gitmesi gerekiyor, ne işlem yapması gerekiyor, bütün birimlerimizi çok kolay ulaşabileceği bir Denizli Polisi diye bir telefon sistemimiz olacak, Android sistemde. İnşallah bu şekilde vatandaşlarımız bize daha kolay ulaşmış olacak. Onların bize ulaşması demek, bizim onlara daha güzel hizmet sunmamız demektir. Bu anlamda mutluyuz yani. İnşallah başarılı olacaktır yani.